Bu video diğerlerinden biraz daha değişik olacak. Yukarıdan gördüğünüz gibi şu anda şeydeyiz, yani piyanonun başındayız. Bugünkü videomda göstermek istediğim, ben yeni bir şarkı öğrenirken nasıl bir yol izliyorum ve ne kadar sürüyor. Tabii şarkının zorluğuna göre, hani parçanın zorluğuna göre değişiyor. Ben yaklaşık bir 5 aydır falan Chopin'in Waltz'ini öğrenmeye çalışıyorum. Opus 69 numara 2 şeyin ismi. YouTube üzerinden bir tane öğreti videosu gördüm ben. Hani tutorial gördüm. O tutorial üzerinden devam ediyorum. Bu alt tarafa da linkini koyarım tutorial'ın. Ama şöyle bir şey bilmek gerekiyor. Chopin'in şarkıları yani diğer şeyler gibi değil. Hani mesela Ludovico Einaudi'nin herhangi bir şarkısını dediğimizde genelde belirli akorlar üzerine sağ elde melodi gidiyor. Veya işte örnek veriyorum, en kaba örnek işte Yiruma'nın River Flows in You. Bu şarkıda mesela baktığımızda sol elin 4 tane akoru var ve bu devamlı devam ediyor. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bir de neydi? Şu. Tabii bunu daha sonradan şöyle yapıyor işte. Den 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 do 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 do. Ve işte bir tane arkaya gidiyor, yani bir oktav geriye gidiyor gibi. Ama klasik müzikte bu böyle bir şey değil. Devamlı değişkenler var. Yani bir kere çaldığınız akoru bir kere daha çalmamış olabiliyorsunuz. Ve inanın Chopin'in şu anda öğrendiğim valsi en kolaylardan bir tanesi. Tabii kimin için kolay? Yani <laughs> çocukluktan beri piyano çalan bir insan için daha kolay olabilir. Benim buradaki amacım piyanoyu böyle hobi olarak öğrenmek isteyenler zor parçaları öğrenmeye çalıştıklarında nasıl zorluklarla karşılaşırlar ve bunların üstesinden nasıl gelirler? Şimdi öncelikle klasik müzik parçalarını öğrenirken kulağınızın yine aynı şekilde diğer şarkılarda olduğu gibi aşina olması lazım. Ve devamlı dinlemeniz lazım bu öğrenmek istediğiniz parçaları ki yanlış çaldığınızda size söyleyebilsin, kulağınız size diyecek ki bak şurayı yanlış çaldın. O size haber verecek, ona göre düzeltme yaparsınız. Benim gibi notasız öğreniyorsanız düzgün bir tutorial bulmanız gerekiyor. Çünkü mesela normal sadece synthesizer'dan işte yukarıdan akıyor ya böyle şeyler, notalar, hangi notayı çalacağını. Ama hangi parmakla neyi çalacağını genelde göstermezler. Burada da sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden anlatan çok güzel adamlar var. Ben bir tane buldum bir kanal. En zor parçaların bile adam şeyleri yapıyor. Mesela yaparken de şöyle diyor. İşte sağ elde mesela gidecek, ne diyor?
4, 3, 1, 3, 2, 1 ve bu şekilde anlatıyor yani. İngilizce anlatıyor ama çok anlaşılır bir şekilde. Çok zor değil. Eğer onu takip etmek isteyenler varsa ben alt tarafa linkini koyarım. Öğrenmek istediğiniz videoları o adam gerçekten hani zor şarkıların hepsine şey yapmış. La Campanella'ya bile yani gidelim şimdi La Campanella. Yani La Campanella'ya bile tutorial yapmış. Gel gelelim biz şimdi o kadar da abartmayalım. Biz en basitten başlıyoruz. Chopin'in valslerinin en basitlerinden bir tanesi bu. 69-2 B minor mı deniyor ne der? Yani ben işte nota bilmediğim için böyle tam olarak şeyleri bilmiyorum. Yani müzik duyduğumda o zaman geliyor. Şimdi ilk bölümü ben zaten işte yaklaşık 2 ay 3 ay falan önce öğrendim. Tabii öğrendikten sonra kalmıyor bu böyle. Devam ettirdim. Devamlı çala çala, devamlı çala çala birazcık daha böyle düzgün hale getirdim. Ve en başta sadece neyin nerede olduğunu öğrenmeye başladım. Peki çalma tarzını nasıl geliştireceğiz? Genelde YouTube'da sadece işte tarz ile ilgili nasıl çalınacak, işte ne zaman işte akora basılacak, bunlar hakkında da video yapılıyor. Ben burada şu şekilde gidiyorum. Beğendiğim birkaç tane benim piyanist var. Yani Chopin çalan beğendiğim çok birkaç tane piyanist var. Bir tanesi işte Rubinstein, Arthur Rubinstein. Bir tanesi Claudio Arrau. Bir tane de İngiliz şey var. Yeni şimdi o Tim Burton mı? Tim Burton olması lazım. O adamın da bu üçünün Chopin'i çalma tarzları benim çok hoşuma gidiyor. Buna göre kendinize göre hangi tarzda gitmek istiyorsanız ona göre. Mesela onun çalış tarzını ben zihnimde artık yani o kadar çok dinledim ki aynı şarkıyı, zihnimde artık bir yer edindi. Ben de çalarken ne zaman akora bastığını, ne kadar uzun tuttuğunu ve pedalların nasıl kullandığını bir zaman sonra piyano ile aşina olduktan sonra öğreniyorsunuz. Şimdi ilk pasajı öğrenirken nasıl başladım? Çünkü orayı bitirdiğim için ikinci pasajı öğrenme deyim ben şu anda. Orayı göstereceğim ama ilk pasajda öncelikle ne yaptım? Önce dedim ki sol elde kaç tane akor var? Hani şey gibi düşünüyorum işte Ludovico veya işte Yiruma şarkısı gibi. Düşünüyorum hani 3 tane akor vardır. Bunları bitirdikten sonra o tamam o zaman akorlar hazır. Ondan sonra sağ ele kendimi yönlendirebilirim. Ama öyle bir şey yok. Çünkü çok fazla değişik akor var. Önce akorları öğrendim. Hiç yoktan 4 tanesini. Ondan sonra direkt olarak bakmadan yani sağ eli alıştırdım. Biraz çalmaya çalışayım. Ondan sonra biraz daha konuşalım.
Bak yanlış bir tane şey vurdum. Nasıl yani, bunu anlatması biraz zor ama ben şu yerine şuna bastığımda kulak dedi ki bana bak burada yanlış bastın. Ona göre başa dönüyor. Orada battı. Çok daha hani zamanı var. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi ikinci kısımda, ilk kısımdan hani neler yaptım? Önce baktım neler var akor olarak. Benim en çok zorlandığım akorun ilk başındaki hani notayı basıp ondan sonra burada bir yere basmak benim çok zoruma geliyor. Hep karıştırıyorum. O yüzden mesela şeyi öğrenirken çok zorlanıyorum şu anda. Benim en zorlandığım kısımlardan bir tanesi bu. Solda bir tane şey çalıp ondan sonra ortaya gitme. Normalde hani diğer şarkılarda şunu basıyorsun, elini kaldırmadan diğerine gidebiliyorsun. Yani şöyle. Herhangi bir Ludovico şarkılarında genelde şöyle gidiyor. Gördünüz mü? Hani hep aynı şeyler, bir de el kaldırmaya gerek kalmadan. O şu işte benim zorlandığım yerlerden bir tanesi. Bir akorlara bakalım neler yapıyoruz. Buradan şuna basıyoruz. 3 tane siyahın yanındaki şunu. Ondan sonra buna basıyorsun. Ondan sonra şöyle bir şey yapıyorsun. Ondan sonra geri geliyorsun. Şuna basıyorsun. Şöyle bir şey yapıyorsun.
Ondan sonra buna geliyorsun. Şöyle bir şey yapıyorsun. Önce bu akorun, yani bu vals olduğu için pım pap pap pım pap, yani bir tane akor, iki tane nota olacak. Yani iki tane basma. Bir basma, iki basma. Tabi bunlar bu şekilde adlandırılmıyor ama ne nota bilgisi ne müzik bilgisi olduğu için bu şekilde böyle harmanlama. Yani 3 tane siyahın yanında nedir yani bu? <laughs> Müzik bilgisi olanlar izliyorsa lütfen mazur görün. Hiç sıfır bilgi olduğu için 3 tane siyah diyorum veya işte vals deyince bir tane basma, iki tane basma diyorum. Bunlar tabi bu şekilde söylenmiyor ama kusura bakmayın yani bu. Eldeki olay bu. Devam. Bir bastık. İki tane aynı gitti. Ondan sonra şuradakine gitti. Şuradan şu iki tane siyahın olduğu baştaki siyah bastık. Ondan sonra bunu bastıktan sonra şöyle geri geliyoruz. İleri geldik. Şu üçüne. Bundan sonraki akorda yine bu olacak. Ama ondan önce de şöyle. Önce buna bastık. Ondan sonra önce şu, yani şunun yerine şunu basıyoruz. İkinci basışımızda da şu. Baştan bakalım. Ondan sonra dördüncü de yine aynı. Aldığım yolu göstermek istiyorum. Yani bu tutorial diye hani veya öğreti videosu olarak düşünmeyin bunu. Aldığım yolu gösteriyorum size. İlk 4 tane akoru öğrendim. Ondan sonra sağ elde diyorum ki nasıl olacak bu? Sağ elde herkes şununla başlıyor. Hani yüzük parmağını şuraya atarak. Bam. Bunu deneye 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 artık parmak gösteren öğreti videosuna, tutorial'a bakınca hangi parmakla başladığı, nereye gittiğini de görebiliyorsunuz. Bunu artık böyle 100 kere, 1000 kere ard arda çala çala sağ ele bakmadan öğrendik. Ondan sonra diyoruz ki sol elle beraber ne zaman şuna basacağım, ne zaman akora, ne zaman bunlara. Bunları öğrenmek gerekiyor. Yine izlediğimiz videolardan ama çok güzel anlatanlar var. Onlardan bir tanesini izledim. Hiç sustain pedalını kullanmadan, yani normalde sustain uzatır ya, bu şekilde deneyerek hiç yoktan bir düzgün çalmayı, ondan sonra sustain'i ekstra ekleyeceğiz. Yani hepsini böyle üst üste kademe kademe üstüne üstüne ekleyerek en son istediğimiz bölüme işte.
Buna gelene kadar kademelerden bir tanesi ilk çok uzun olmamakla beraber biraz akor öğrenmek. Ondan sonra ilk dörtlükte işte bu akorla beraber çalınan sağ eli öğrenmek. Sağ eli öyle ezberlemek ki sağ ele hiç bakmadan çalabilmek. Çünkü sağ el genelde melodi çalıyor, gidiyor geliyor falan filan. Yine gözümüz genelde sol elde olacak eğer çok fazla açılmıyorlarsa. Bunların hepsini sustain pedalı olmadan, yani şu uzatma pedalı var ya, uzuyor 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 veya sustain pedalı olmadan yavaş yavaş çalıp ondan sonra ritmi yakalayıp, yani normal çalma ritmini en sonunda sustain pedalını üstüne koymak. Sonra ne dedik? Bir daha. Olmadı. Ama öğrenme tarzım bu kadar. Şimdi ikinci parçaya geçtim ben. İkinci partiye geçtim. Orada birazcık daha olaylar karışıyor. Ondan sonra devam edecek. Ama biraz kromatik bilmem ne bir şeyler dedikleri var. Ona girecek biraz. Bayağı karışıyor. Yani sonradan ilk başı kolay gibi durdu. Hani azıcık daha hızlı öğrendim. Ama buradan sonra bayağı karıştı olay. Akorlar da değişiyor. Hepsi değişiyor olduğu gibi. Böyle bir durum işte. Zor. Ya hiç şeyi çalışmamış işte mesela etütler var işte, çalışma etütleri, parmak alıştırması yapma etütleri falan. Bunlar falan olmadan harmanlama bir şarkıya girince normalden daha uzun sürebiliyor. Onun için morali yüksek tutma adına bir tane de kolay şarkıyla devam edin. Yani mesela ben Chopin'i böyle bu Chopin öğrenmeye devam ediyorum. Bunun yanında öğrendiğim kolay şarkılar da var. Araya kaynattığım şarkılar oluyor. O kolay şarkılar sizin bu Chopin öğrenme hızınızı da biraz etkiliyor. Yani iyi şeyde, hani pozitif anlamda biraz etkiliyor. Tavsiye ederim bu şekilde öğrenmenizi. Yanına kolay şarkılar dediğim işte Ludovico'nun bazı şarkıları gerçekten kolay çalması. Hoşunuza giden başka şarkılar vardı. Yiruma'nın işte River Flows in You olsun. Şeyin şarkıları, kolay şarkıları var. Ne derler ona? Yann Tiersen'in La Mulan mı ne bunun ismi? Veya işte La Dispute olabilir.
Bu gösterdiğim ikisi de böyle hani şeydi, Waltz şarkısıydı ama olmasına gerek yok. Kolay basit şarkıları tabii ki de bulabilirsiniz. Bu klasik öğrendiğiniz, zor öğrendiğiniz bir şarkının yanına, parçanın yanına kolay bir öğrenebileceğiniz bir şarkıda hem moral olarak sizi pozitif etkileyecektir. Çünkü bir yerden sonra tıkanacağım. Yani ben tıkanıyorum. Chopin çalarken bir yerden sonra olmuyor, girmiyor. Bırakıyorum ben de onu. Sadece ona yüklenirsem bir yerden sonra moral olarak hani bayağı <laughs> negatif duruma gelebiliyor insan. O yüzden daha kolay öğrenebileceğiniz daha basit şarkılarla da moralinizi yüksek tutabilir ve hiç yoktan repertuarı da biraz genişletmiş olursunuz. Benim tavsiyelerim bu kadar. Şimdi öğrendiğim bütün kısmı çalıp ondan sonra bir sonraki videoda ne kadar üstüne kattım şeklinde bir video olabilir. Bununla ilgili video yapmak isterim. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız alt tarafa lütfen yorum yazın. Ben de ona göre yapayım. Yani kimse izlemeyecekse niye yapayım yani? Evet. Bu kadar. Buraya kadar öğrendim. Bundan sonra bir dahaki videoda azıcık daha ilerlemiş oluruz belki. Kendinize iyi bakın.